21. yüzyılda en çok öne çıkan meslekleri dijital ile ilgili oldu. Bulunduğumuz yüzyılın dijitale evrilmesi yeni yeni meslekleri de ortaya çıkardı. Günümüzün meslekleri insan gücünün daha az olduğu iş sahasına dönüştüğünü söyleyelim. Bilim ve teknoloji kavramlarının ön plana çıktığı bir dönem olması insan gücünün azalmasına neden olmuştur. Şimdi sayacağımız sektörler aynı zamanda para kazandıran meslekler olarak da geçmektedir. 1. Popüler meslekler listemizin ilk sırasında online eğitmenlik var. Öğretmenlik mesleği artık geleneksel olayını bitirdi. Sürekli dijital diyoruz ama abartmıyoruz. Çünkü eğitimde dijitale taşındı. Bir süredir eğitim almak isteyen öğrenciler online kurslara başvuruyor. Bu konuda internet üzerinde hizmet veren birçok mecra bulunuyor. IIENSTITU de bunlardan birisi. 2. İnternet dünyası ile çok alakası olmasa da drone operatörlüğü medya mensuplarının yakından bildiği meslek grubu. Ülkemizde genellikle freelance olarak drone operatörlüğü yapılmaktadır. 3. Sosyal medya sorumlusu popüler meslekler arasına girmesi için fazla beklemedi. Dijital dünya ile beraber kısa sürede bu meslek de sektöre giriş yaptı. 4. Aslında bilgisayar yazılımcısı 21. yüzyılın bir mesleği değil. Ancak teknolojinin olmazsa olmazı yazılım. Bu kadar teknoloji ve bilişimin olduğu yerde bilgisayar yazılımcısına da büyük iş düşüyor. 5. Her marka kendi sektöründe farklı iletişim araçları kullanmak ve denemek zorundadır. Marka danışmanlarının üstlendiği bu işle beraber kendilerini doğru ifade ederek ürünlerini daha rahat pazarlayabilir. Marka danışmanlığı yapmayı rahatlıkla düşünebilirsiniz. 6. İnternetin ve Google'ın gelişmesinden sonra yeni bir meslek ortaya çıktı. Hatta SEO ilk başlarda şirketlerde yer alan CEO mesleğiyle bile karıştırılmıştı. Birçok işveren artık SEO uzmanı ile ilgili iş ilanları paylaşıyor. Hatta önümüzdeki senelerde de bu mesleğin geleceği açık. 7. Web tasarımcılığı da popüler meslekler arasında. Reel pazarda bulunan birçok şirketin online ortama geçmesi web tasarım işlerini deyim yerindeyse patlattı. Özellikle de ilk iş döneminde şirketler kapı kapı web tasarımcısı aradı. 8. Popüler meslekler arasında uygulama geliştirme uzmanlarını da unutmadık. Akıllı cihazların piyasaya sürülmesiyle birlikte uygulama geliştirme başlı başına bir sektör haline geldi. 9. Görsel iletişim uzmanına her alanda ihtiyaç var. Real ve sanal ortamda görsel iletişim tasarlayan pek çok insana rast gelmişizdir. Günümüzde işverenlerin sıklıkla aradığı meslek gruplarından biridir. 10. Tüm dijital argümanlarını düşünün. İşte geleceğiniz sonuç içerik editörlüğü. Popüler meslekler arasında son olarak online içerik editörlüğünü sizlerle kısaca paylaşacağız. Hem günümüzün meslekleri arasında hem de geleceğin meslekleri arasında gösterilebilir.